Hani tecrübe var yok ona bir şey diyemem.
Evet, bugün İstanbul'dayız. dokuz, dokuz Mayıs. Duyduk granyoz varmış kordonda.
İsterseniz ben buraya ayırtırayım arkadaşa malzemeleri.
Berkant, ben ve Savaş kardeşimle birlikte İzmir'e gideceğiz.
O nasıl?
Kordondan olta atacağız. Bakalım kısmetimize neler gelecek. Granyoz mu gelecek, kopana mı, çupra mı, ama ağırlıklı granyoz için takımlar yaptık.
Yani ortak alırsınız çünkü beş taneden on tane iğne var. Yani on kere kopartsanız zaten gün biter.
Filoto kesip filoto bıçağı aldık yanımızda. E, Lidaki'yi filoto yapıp yemli av yapacağız.
beş iğne var hocam.
İnşallah başarılı oluruz. Türkiye'ye yeni gelen Saiko D S C altı ile e, güzel bir aksiyon olur inşallah.
İki paket yeter zaten. Tamam.
Malzemelerimizi hazırladık. Yaklaşık yedi sekiz saatlik bir yoldan sonra İzmir'de e, avımız başlayacak. Berkant Serbest Sobar, e, Savaş Karaçam ve ben de birlikte e, İzmir'de inşallah dediğim gibi güzel bir av olur.
Yok, bağımlı
Bakalım nasıl olacak, başarılı olacak mıyız? Oradaki arkadaşlarımız da ve efsane Savaş Karaçam. Ne diyorsun Savaş?
Evet. Abi bu saatten sonrasını İzmir düşünsün diyorum ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Aldı mı? Aldı mı balığı? Ha? Vurdu mu? Aldı mı?
Aldı inşallah vatoz değildir de.
Var mı balık?
Var ya var.
Evet, attık ve balığı aldı. Hadi bakalım Berkcan'ı.
Geliyor değil mi?
Bu haftada
Vatoza benziyor işte. Vatoz çok vuruyor.
Vatoz da olabilir. Bayağı bir zorluyor herhalde.
hiç gelmiyor.
Şu an kalama mı alıyor?
Yok, bir yerlere girdi alttan takır tukur bir yerden çıkıyor abi. Kalama da şu anda hayvan.
Taşta ama taşta sürtüyor. Savaş.
Hı.
Şu ucundaki lambayı çıkart kafamı. Sıkmasın orada benim. Yok ulan öyle değil bak yan tarafında klipsi var.
Açıyorum işte onu açacağım.
Buna dolaştırıp bir bela yapma.
Nasıl yapıyor? Alıyor kalamayı. Nasıl gördüm Berton'u?
Herhalde vatoz da olabilir ama bilmiyoruz.
Bu vatoz bu ya. Bu kafa atmıyor hiç, bu vatoz. Vatoz
Allah Allah.
Allah güven geldi ya. İnşallah ama.
Biraz sıksam mı ya?
Yok sıkmaya gerek yok.
Hemen sıkıyor ama.
Hayır bekliyorum biraz bir şey ol, yaklaştırabileyim diye, yorulsun diye ama
Kalamayı çok sıkmıyor ki takım patlatmasın. Balık çok büyük.
hiç getiremiyoruz ya.
Vallahi ama. Ama yürüyor.
Balık yavaş yavaş yürüyor. Bu böyle giderse yarım saatten fazla sürecek bu iş.
Bir oltada vuruş mu var?
Hangisinde abi? Yok. Rüzgar. O yarayım.
Biraz daha sıkalım ya. Bu vatoz ya.
Bence de bakalım.
Sar o zaman iyice sık.
Bakacağız ya.
Erkan yüz yirmi kilo.
Bana bakmayın, kamışa bakın, kamışa.
<laughs> Baksana abi.
Kamışı ikiye katladı yani. Şimdi D S C'yi kıracak herhalde. Berkant'la mücadele veriyor.
En azından en azından çekip görmek istiyorum ne olduğunu bu hayvanı.
Basıyor mu? Alıyor abi, kalama alıyor baksana.
Yok abi ben topluyorum bak ha. Topladığım şeyi geri alıyor bak ha.
İşte böyle kalama alıyor.
Geri takmadık değil mi biz bunu ya? Ama yok abi.
Oho!
Abi şuna bak şuna.
Balığın büyüklüğüne bak.
Savaşım in aşağı.
Bayağı oldu canım.
Dev gibi bir vatoz.
<laughs> Ne yapacağız bunu ya? Abi. Hı hı.
Yok bırak bırak bırak. Ya, şey var ya.
Yok yok şurayı bir şöyle şunu üstüne çıkartayım ya.
Ayağın kaymasın şuraya.
Yok yok buralar duru. Ne be? Buradan geçeyim. Gel aşağı.
Vay arkadaş, dev gibi vatoz. Savaşın kısmeti.
Kuyruğuna dikkat et, çarpmasın.
Oradan oradan kalkmaz oradan.
Bırak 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 gitsin zaten hayvan.
Bırak gitsin ya. İzmir'in vatozu da yiyeceğim.
Nerenin vatozu?
Lan Savaş şuraya bir.
Bak bak abi gidişe bak ya.
Lan Savaş en az altı yedi kilo lan.
Fazladır abi.
Fazla.
Fazla abi fazla. Yerinden oynamıyor.
İki, ol, iki olta attık. İkisinde de vatoz vardı. Erkan çekti birini. Diğerinde takım koptu. Kayaların altına girdi.
<laughs> Nasıl partiyor Savaş?
Vatozla. Var ya, o ağır mı anlıyor? Kepçeye getir diyor lan.
Savaş kepçeye koşsana lan.
Vatoz vatoz.
Savaş bırak.
Dev gibi bir vatoz daha geliyor. Oo, bu fena. Bu en az.
Böylesine müsaade etmemem lazım. Abi taşa.
Etti. Of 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 of.
Ne o?
Dur dur dur.
Büyüklüğe bak.
Hani kepçe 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 bana. Berto dağıtıyor burası.
Şuraya bak. Vatoza bak. Oo. Dev dev. Almış benim oltayı yatmış aşağıya. Yaramaz ki. Daha ilk vurduğunda var daha oltanın ucu kırılacak neredeyse.
Yandan almış be bu da. Sanki. Berto.
Alsan onu kepçeyle.
Nasıl alacağım?
Kepçeye girmez abi.
Girmez mi? Vay arkadaş. İkinci vatozumuz. Nasıl kurtaracağız onu?
Böyle yüksek çıkar mı Berto böyle?
Savaş. Dur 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 dur.
Yok yok.
He?
Şey in aşağıya. O yüksek taşın üstüne çık. Ben orada tutacağım onu. İğneyi vur, iğneyi vur. Yandan kanadını vur.
Savaş suya düşme sakın. Ha, kurtardı evet. Bravo Savaş. Hayat kurtardı evet. Vatozu kurtardı Savaş.
Yemi de kurtardım abi.
Yemi bile kurtardı ya. Bir de bağırıyorum Savaş'a.